Kimsenin kimsenin emeğine haksızlık etmemesi gereken, mütevazilikten asla vazgeçmeyeceğimiz ancak bu büyük başarıyı da kimsenin gölgelemesine izin vermeyeceğimiz bir sürecin önemli bir noktasındayız. Her geçen gün iktidara yürüdüğümüzün bilinciyle, ciddiyetiyle ve sorumluluğuyla davranmak durumundayız. Bundan sonraki süreçte kalkınma belediyeciliğiyle şehirlerimizi dirençli ve güvenli hale getirecek ucuz, etkin ve sürdürülebilir belediye hizmetleri vereceğiz. Refah belediyeciliğiyle halkımıza huzurlu ve konforlu bir yaşam sunacağız. Dayanışma belediyeciliğiyle adil ve yaşanabilir kentler için seçmenimizden, milletimizden destek alıp bunu doğru yöneterek gücümüzün çok üzerinde işleri geçmişte yapan iyi örneklerin deneyimlerinden istifade ederek bu dayanışma belediyeciliğini tüm Türkiye'ye yayacağız. Temel hizmetlerde hiçbir kusur yapmayacak, sosyal belediyecilikte kendi rekorlarımızı kırmaya devam edecek ancak yepyeni vizyon projeleriyle de Türkiye'deki kentlerin önlerini açacağız. Sosyal yardımları 5-6 katına çıkardık, arttırmaya devam edeceğiz. Artık kent lokantaları gibi, askıda fatura gibi, halkın bakkalı gibi, veresiye defterlerinin silinmesi gibi, anne kart gibi, halk marketler gibi, halkın kasabı gibi, okul sütü gibi tüm projeleri standartize edip aynı iletişimle halkın haberdar olmasını sağlayıp her tarafa yaygınlaştıracağız. Vatandaşlarımıza sunduğumuz imkanların birer lütuf değil, hak olduğunu bileceğiz. Bizden çözüm bekleyen herkese sahip çıkacağız. İstihdamda liyakatı esas alacağız. Şeffaf mülakatlar yapacağız. Nepotizme, kayırmacılığa son vereceğiz. İşi ehline vereceğiz. Kişiye göre iş değil, işe göre kadro yaklaşımıyla hareket edeceğiz. Kadınların ve gençlerin istihdamına, engellilerin istihdamına önem vereceğiz. Harcadığınız her kuruşta her bir vatandaşın hakkının olduğunu hiçbir zaman unutmayacağız. Bize oy veren tek bir vatandaşımızın bir mahcubiyete, bir vehme, bir pişmanlığa kapılmasına izin vermeyeceğiz. 100 yıl önce başardık, yine başaracağız. Türkiye İttifakı'nın belediye başkanlarına selam olsun.